You flex the real. You flex the real.
Sikerim o karıyı, emniyete foto bıraktım, hala durur gözümün içi bordo bombok. Şeker gibi yerler, o sanki bir Rocco. Bir mermi ve banko. Gezerim dolu, sen köşeni koru, ey. Bu yolun sonu evim cezaevi olur, ey. Dikenli yolum benim, lan neden mi sorun, ey. Mahallem onur, gurur meselesi oğlum, ey. Gayrimeşru ilan sokaklar, harbi gettom flex, tetikçi kral tokatlar. Sikimde mi? Konuş, bok at lan. Cinayetten bağlan, babalar ceza yatarlar. Mahallenin kasap berberi çizer tası. Beni yakışıklı alır emniyet, çeker basın. Şimdi gidip hakkımda yazın. Bir gün denk geliriz, yazar mezar taşında yazın. Bagajda kısa keleş. Yakışıyor bize M P beş. Var mı sence la babaya eş? Ya keskin sayar neden aram keş. Bagajda kısa keleş. Yakışıyor bize M P beş. Var mı sence la babaya eş? Ya keskin sayar neden aram keş.
You flex the real.
On altıda mahallede birçok suça tanık ol. Hakkımda bilinen emin ol birçok şey asılsız. On dokuzda ağır ceza mahkemede sanık ol. Ayakkabım pahalı ama genelde bağcıksız. dokuz milim mermileri kat kat koyuyorum üst üste yapıyorum haram. Dolu yokum baram, şikayet ettiğin abilerin de vardı zaten benim numaram. Abini arattır hatta tarattır yarram. Önce beni iyi araştır. Para yap ve paraları paylaştır. Aracı yanaştır, ekibi savaştır. Sevmiyorum zengin tipleri. Elimde bodrumun ipleri. Atan atar, atamayan yatar ve sizin plan yatar. Manita değil ekibim düşürür tetikleri.
Bak bak bagajda kısa keleş.
You flex the real.
Yakışıyor bize M P beş. Var mı sence la babaya eş? Ya keskin sayar neden aram keş. Bak bak bagajda kısa keleş. Yakışıyor bize M P beş. Var mı sence la babaya eş? Ya keskin sayar neden aram keş.